Herkese selam arkadaşlar, günaydın. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Açılışa 2 güncük kaldı. Bugün gidiyoruz rafları falan yapmaya. Rafları düzelteceğiz. Ondan sonra akşam da raflar dizeceğiz. Temizliğini falan yapacağız. Yarın da ufak tefek şeyler yapıp pazartesi günü de açılış yapacağız. Yeni uyandım. Gözleri açamayırım. Açınca konuşuruz, ben dükkana geçerim. Hadi görüşürüz.
Abi ortayı boşalttım. Şuraya bir raf yapılacak zaten ortaya. Sonra duvarlara yapılacak. Malzemeler geldi işte burada. Ustalar yavaş yavaş başlayacak. Bunlar burası kokuluğumuz. Şuraya koyacağım kokulu. Şuralara daha bir şey yaptırmadım ama oralara da yaptıracağım inşallah. Bakalım buralar şimdi bir temizleyeyim. Şu ortaya raf yapılacak çünkü. Raf yapılırken yine çekerim. Güzel bir başlangıç. Ha bu kadar yer sildim. Kırıldı. Çok güzel güne bir başlangıç yaptım. Bak göstereyim. 10 numara oldu değil mi? Ha iyi. Nasıl? Ha, böyle ilk rafları yaptık. Şimdi diğerlerini yapıyoruz.
Sen ama aynı amcana benziyorsun ha. Senin böyle karın çıkma telefonu bulman lazım.
Aynen öyle abi.
Sanki fazla burada dayanmaz. Bak başladıktan sonra
Bu da Şahin S Turbo Kiti. Intercooler'ı da var tabi burada. Az önce yanlış dedim. Düz Şahin Turbo Kiti o. Düz Şahinlere uyuyor. Intercooler'ı var bir de. Bir de turbosu işte. O kadar. Başka bir şey yok. Rafları yapıyoruz şimdi. İki duvar yaptık, gerisini de yapacağız inşallah. Yavaş yavaş. Uşaklar raflar bitti, ha böyle oldu.
Ama bak ben sana güzel, iyi bir akıl verdim, becerebilirim.
Ha böyle, aha, ha buraya da kokuluk vesaire. İşte bir daha böyle oldu. Şimdi raflar dizeceğiz.